Sevgili seyirciler, yeni bir Bilgi Danış programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Bugün bizden biri, içimizden biri, bizlerden biri Avrupa'yı tanıyan, yüksek tahsilini Avrupa'da yapan araştırmacı yazar Mahmut Aşkar konuğum. Zaman zaman size Mahmut Bey'in kitaplarını tavsiye ediyordum. Ben en son okuduğum kitabı hem tavsiye etmiştim. Gök Kubbenin Altında Türkler isimli verdiği kitabını. Mahmut Bey davet ettik. Programımıza kabul etti. Mahmut Bey, hoş geldiniz. Şimdi görüyorum bağlantı yaptılar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Bizi kırmadınız. Davetimizi kabul ettiniz. Mahmut Bey, şimdi son kitabınızda okurken şöyle bir şey dikkatimi çekti. Diyorsunuz ki Avrupa Türkleri Türkiye için bulundukları ülkelerde Türkiye için bulunmaz bir nimet. Fakat Türkiye'nin bu bulunmaz nimetin kıymetini bilmemesi bir talihsizliktir diyorsunuz.
Evet, evet,
Avrupa Türkleri Türkiye için gerçekten bir nimet midir yoksa külfet mi? Bunu sorarak programımıza başlamak istiyorum.
evet. Şimdi her ülke diğer ülkeler bazında kendisiyle ilgili bir takım çalışmalar yapar. Yani lobi çalışması yaparlar, biliyorsun buna lobi çalışması diyorlar. Bunun için çok paralar harcanır. Özellikle siz başka ülkeler nezdinde çok iyi tanınmıyorsanız, iyi bilinmiyorsanız bununla ilgili bir takım çalışmalar yapılır. Ben diyorum ki biz Avrupa'da 5 ile 6 milyon civarında Türkiye'den gelen bir topluluğuz Avrupa Türkleri olarak. Bu insanların kahır ekseriyeti kendi ülkesi için, yani o tabiri caizse öldü ölen, kaldı kalan bir tiptir. Bir yapıya sahibiz. Her ne kadar uzun yıllarda Avrupa'da yaşamış olsak da, bizden sonraki nesiller burada doğmuş, büyümüş olsa da bu insanların kalbi Türkiye için atar. Ülkelerine son derece bağlıdırlar. Siyasi görüşleri ne olursa olsun. Eğer siz bu ülkelerde bu potansiyeli görmüyorsanız, buradaki Avrupa Birliği içerisinde 5-6 milyon civarındaki Türk'ü görmüyorsanız, siz çok ciddi manada bir değeri kaybetmişsiniz demektir.
Eğer bunun kıymetini bilirsek bu Türkiye için büyük bir nimettir. Bu nimetin birçok yönü vardır. Bu nimet size eğer iyi değerlendirilirse lobi çalışması yapar. Çünkü burada yeni yetişen nesiller var, doğup büyüyen nesiller var. Akademik seviyede eğitim seviyesini burada yükseltmiş insanlar var. Bu ülkenin siyasetinde, ticaretinde, sosyal hayatında belli konumlara gelmiş insanlar var. Yani Türkiye kökenli, Türkiye'den gelen insanlar var. Ve bu insanlar aynı zamanda Türkiye'ye gönül bağıyla bağlı olan, kültürel bağ olan insanlardır. Tekrar söyleyeyim, eğer siz bu ülkeleri, bu insanları bu coğrafyada, bu kültür coğrafyasında değerlendirebilirseniz Türkiye için büyük bir nimet olur. Yani buradaki bir takım şeyler Türkiye'nin lehine dönüşebilir. Ama siz bunları yerine göre bir oy potansiyeli olarak görürseniz, zaman zaman da ya işte eskiden derlerdi altın yumurtlayan tavuk işte benzetmesi yapılırdı. Belli zamanlarda ihtiyaç duyulursa, bilmem işte hadi falan günde işte Türkiye'nin milli bir meselesi var, hadi arkadaşlar yürüyün. Ermeni meselesi geldi, hadi sokağa dökülün toplanın gibi belli günlerde emir kumanda zinciriyle uzaktan kumandayla, uzaktan diktayla bu işleri götürmeye çalışırsanız bu insanlardan faydalanamazsınız. Türkiye'de bunların faydası olmaz. Ama siz burada yetişen, doğan, bu ülkenin şartlarını bilen insanları eğer iyi değerlendirebilirseniz bu sizin için büyük bir nimettir. Bu sizin için kültürel bir elçidir, ticari bir köprüdür, siyasi bir lobidir. Nasıl değerlendirirseniz değerlendirin ama iyi değerlendirmek gerekir.
Ben bu sizin tarifinizden, bu anlatımınızdan maalesef layık olduğumuz şekilde kıymetimizin bilinmediğini çıkarıyorum. Şimdi siz kültür insanısınız.
Maalesef.
Diyorsunuz ki Türkçe dilimiz Avrupa Türk'ünün olmazsa olmazıdır.
Evet.
Yarınla da Avrupa kültür coğrafyasında Türkçe olmayacaksa biz yokuz diye, yani Türklük yok diye bir tespitte bulunuyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Türkçesizleşen Türklerle ilgili endişelerim ve kaygılarım var diyorsunuz.
Evet.
Bunu biraz daha açar mısınız? Yani ben kitabınızda okudum. Ne demek istediniz?
Evet.
Yani Türkçe biliyoruz ki işte müfredattan kaldırıldı. Hollanda'da tamamen müfredattan kaldırıldı. Bununla ilgili neler yapmalıyız?
Evet. Şimdi bazı milletler sadece dil birliğinden bir millet oluştururlar.
Dil akrabalığı olur, lisan akrabalığı vardır. O hem bir milleti, bir toplumu bir millet haline getirebilir hem de diğer şeylerle, şimdi kendimizi misal verelim. Türkçe konuşan bir topluma, bir topluluğa, bir insana sizin ırkınızdan olmasa bile bir sempati duyar insan, bir empati duyar. İngilizce konuşan milletler topluluğu vardı İngilizlerin oluşturduğu koloniye sömürgecilik döneminden gelen. Şimdi hiçbir millet kendi milli dili olmadan yaşaması mümkün değildir. O millet millet olmaktan çıkar. O toplum da toplum olmaktan çıkar. Dilini kaybedenler her şeyini kaybeder. Çünkü dil, kültürün ana taşıyıcısı dildir. Sizin kimliğinizi oluşturan dildir. Size dilinizi öğreten dildir. Eğer diliniz yoksa diliniz de yoktur. Dilinizi dilinizde öğrenirsiniz. Kültürünüzü dilinizde öğrenirsiniz. Kimliğinizi dilinizde öğrenirsiniz. Diğer farklılıkları gene kendi dilinizde öğrenirsiniz. Bizim Anadolu coğrafyasında 1000 yıldan beri bir geçmişim var. Bir Orta Asya dönemi var. O tarafa girmiyorum. Türkçe bir kültür dilidir aynı zamanda. Yani medeniyetlerin taşıyıcısı belli diller vardır. Mesela Batı dillerinin, Batı medeniyetinin taşıyıcısı diller arasında İngilizce var, Almanca var, Fransızca var. Bizim İslam medeniyetinin taşıyıcı diller arasında Arapça, Farsça ve Türkçe var. Dördüncüsü yoktur. Biz şimdi Türkiye'den gelen insanların farklı etnik kökeni olabilir. Yani Kürt kökenli olabiliriz, Arap kökenli olabilir Türk vatandaşı olarak. Boşnak olabiliriz ama ana dilimiz de o dillerde olabilir, ana dilimiz. Ama Türkçe bir kültür dilidir. Türkçe, Türkiye'den gelenler için bir kültür dilidir. Bu kültür dilini yaşatırsanız buradaki kültürünüz, varlığınız devam eder. Avrupa'daki kültürel varlığımız devam eder. Eğer bu dili yaşatamazsak kültürel varlığımız yok olur. Çünkü kültürel değerleri taşıyan dilin kendisidir. Bu kaybolunca siz de kaybolursunuz. Yani adımız Ahmet, Mehmet, Ali, Veli olarak devam edebilir. Bizden sonraki doğan nesiller Türkçe konuşmuyorsa Almanca konuşmaya başlar, Hollandaca konuşmaya başlar, Fransızca konuşmaya başlar. Biliyorsun insanlar hangi dili konuşursa o dille düşünmeye başlarlar. Ve davranış biçimleriniz ona göre değişmeye başlar. Değer yargılarınız ona göre gelişmeye başlar. Yani her şeyle birlikte Türk kültüründen kopmuş olursunuz. Bu kopuş bizim buradaki asimile olmamız demektir. Eğer bir toplumu asimile edecekseniz önce dilini yok edersiniz ve bu toplumda bizi adım adım, merdiven merdiven, basamak basamak oraya doğru götürüyor. Şimdi Türkçesizleşen Türklere geliyorum. Bu işin bir ileriki merhalesi olur. Yani bugün biz, bizim kuşağımız, kuşağını şu anda Türkçe konuşuyoruz. Bizim çocuklarımız da kısmen Türkçe konuşuyorlar ama torunlarımızın Türkçe konuşmada ciddi sıkıntıları başlıyor. Bunlar ileride Türk kökenli Türkler olacaklardır. Ama Türkçesizleşen Türkler olacaktır. Kastettiğim odur, korktuğum odur. Yani fiziki olarak Türk olarak devam edecekler ama Türkçesiz Türkler olacak. Türkçesiz Türk ne demektir? Yani Türkçesiz Türk nasıl olursa Türkçe ile alakası kalmayan Türk olarak kabul edebilirsiniz. Zamanında şeye giden, Amerika'ya gidip yerleşen İtalyan kökenliler var, diğer milletlerden var. Dolayısıyla hepsi İngilizce öğrenince, İngilizce bir dil haline gelince eski şeyini kaybetti ki onların ortak bir medeniyet değeri vardı. Bizde öyle bir şey de yoktur. Ha, Türkçenin yaşatılması bu saatten sonra artık yerli hükümetlerden, Hollanda hükümetinden, Belçika, Almanya hükümetinden beklemekten ziyade burada ulusalcı mısınız, İslamcı mısınız, milliyetçi misiniz, neyseniz ama bütün ideolojik Türkler olarak kastediyorum. Türkler heterojen yapıya sahip bir topluluktur. Yani bizde farklılıklar, renklikler fazladır ama bir ortak yönümüz vardır. Alevisiyle, Sünnisiyle, bilmem işte Kürdüyle, Türküyle eğer Türkçe'ye kültürel dil olarak burada yaşatma gibi bir gayemiz var ise Türkçe bizim ortak bir dilimiz, ortak değerimizdir, ortak paydamızdır. O dil yaşatılması lazım. Onun için ben zaman zaman hem gittiğim yerlerde dille ilgili konuşmalarımda hem de o kitabımda da bahsettim. Bütün hayalim, bütün şeyim, ümidim, Kızıl Elmam benim Avrupa'daki Türklerin Brüksel kökenli burada Türkçe konuşan Avrupa Göçmenler Birliği'ni kurabilmesidir. Bu sadece Türkiye Türklerini değil, dünya Türklerini de bu çatı altında toplayabilecek bir oluşum olabilir. İnşallah bu hayalimiz bir gün gerçek olur.
Onu bir daha tekrar eder misiniz Brüksel'de?
Merkezi bütün gönlümden geçen şudur, arzu ettiğimiz şudur. Kitapta da onu bahsetmiştim. Merkezi Brüksel'de bulunan, Avrupa Birliği merkezi Brüksel'de.
Evet.
Merkezi Brüksel'de olan Avrupa Türkçe Konuşan Göçmenler Birliği kurulmalıdır. Tekrar ediyorum. Avrupa Türkçe Konuşan Göçmenler Birliği kurulmalıdır. Merkezi bunun Brüksel'de olmalıdır. Bu Avrupa Türkçe konuşan göçmenler Irak Türkmenler olabilir, Suriye olabilir, İran olabilir, Azerbaycan, Kafkasya, Kazakistan sayabilirsiniz. Dünya Türkleri olduğu gibi Balkanlar olabilir, Balkan Türkleri olabilir ve Türkçe konuşan diğer Boşnaklar gibi bir takım milletler de bu işin içine dahil edilebilir, göçmenler dahil edilebilir. Ve burada Avrupa Birliği içerisinde Türkçe konuşan Göçmenler Birliği kurulmalıdır ki bu uzun yıllar, asırlar boyu burada yaşamamız için bir şey olsun, bir zemin oluştursun, bize bir start noktası olarak, bir adres olarak bilinmiş olsun.
Umarız ki bunu Avrupa'da Türk kanaat önderleri, Türklerin, Türk toplumlarının Dernek başkanları ve topluma yön veren toplum mühendisleri sizin bu teklifinizi dikkate alır ve bu yönde çalışmalara hemen acilen başlatmış olur. Biz de yardım ederiz.
İnşallah.
Mahmut Bey, medeniyetle ilgili bir sorum olacak.
Buyurun.
Kitapta diyorsunuz ki çok zengin bir kültür ve medeniyete sahibiz. İçinde yaşadığımız toplumlara, yerli toplumlara kendi medeniyetimizden bir şeyler katamadık isek, bir şeyler veremediysek, yerli kültürle olan kültürel iletişimden biz korkmalıyız. Yani bir şeyler veremiyorsak onlardan bir şeyler almak mecburiyetindeyiz diyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız? Ne demek istediniz?
Evet. Şimdi imparatorluk bakiyesi üzerine kurulmuş bir Türkiye var. Bu Türkiye her imparatorlukta bu böyledir. Çok milletlerle, çok kültürlerle birlikte yaşamış, tecrübesi olan devletlerin kültür zenginliği diğerlerine kıyasla daha fazla olur. Bu mutfağınıza yansır, günlük hayatınıza yansır, düşünce hayatınıza yansır, kültür hayatınıza, edebiyatınıza yansır. Biz böyle bir medeniyetten geldik. Yani imparatorluk bakiyesi üzerinde kurulan bir Türkiye'den buraya geldik. Dolayısıyla zengin bir kültüre sahibiz. Şimdi çok kültürlü toplumdan bahsedilir Avrupa'da. Multikulti diye bir kavram var. Bütün dillerde vardır galiba. Yani çok kültürlülük. Eğer bizim de bu çok kültürlü topluma katkıda bulunma gibi bir gayemiz var ise, bir niyetimiz var ise o zengin kültürümüzden buraya bir şeyler devşirmemiz, katmamız lazım. Ki bugünün dünyasında milletler artık teknolojik üstünlükleriyle değil, parası puluyla değil, kültürel zenginliğiyle de değer görüyor. Yani onun yerine hiçbir şey vermiyor. Amerikalılar Irak'ı, Bağdat'ı işgal ettiklerinde, Saddam'ı devirdiklerinde Amerikan askerlerinin yaptıkları ilk şey Bağdat Müzesi'ni yağmalamak oldu. Yağmaladılar oraları biliyorsunuz. Oranın kültür hazinesini çaldılar, götürdüler.
Evet.
<coughs> Ve geçmişte Osmanlı döneminin son zamanında Cumhuriyet tarihi ilk yıllarına kadar özellikle zaman zaman Batılı arkeologlar Türkiye'nin kültürel zenginliklerini çalarak değişik yollarla Avrupa müzelerine taşıdılar biliyorsunuz. Yani bu bizdeki kültürel zenginliğin aynı zamanda emaresi, işaretleridir. Yani bu ötetkinin zengin, bizden zengin olan ülkelerin bizdeki zengin, kültürel zenginliğe sahip olmamasından dolayı yağmaladılar, çaldılar, çıktılar, almaya çalışıyorlar.
Şimdi böyle bir kültürel zenginliğe sahip bir toplum isek biz burada bunu ne kadar temsil ediyoruz? Edebiyatımızda şeyde ne kadar varız? Avrupa'daki herhangi bir kitapçıya gittiğinizde o kitapların içerisinde bırakın sadece Türkiye'den, Müslüman ülkelerden yazarların, edebiyatçıların, sanatçıların yüzde kaç oranda kitap olabilir tahminen? Bir Hollanda'da bir kitapçıya gittiğinizde veya da Fransa'da, Almanya'da bir kitapçıya gittiğinizde. Bir de Türkiye'de bir kitapçıya gidin. Yani Türkiye'de herhangi bir kitapçıya gittiğinizde Batı'dan, Avrupa'dan gelen yazarların oranına bakın. Muhtemelen şöyle bir kıyaslama yapabilirsiniz. Avrupa'nın herhangi bir kitapçısında bizim kültür dünyamızdan, İslam dünyasından yazarların oranı %5 ise bizim ülkemizdeki bir kitapçıda batılı yazarların oranı %45, %50'dir. Değil mi? Öyledir.
Evet.
Evet.
Evet maalesef.
Şimdi siz eğer bunu hissetmiyorsanız, buradaki çatı kuruluşlarımızdan ben uzun yıllardır çatı kuruluşlar içerisinde fiili görev yapan insanlardan birisiyim. Yani çok mücadele ettik. Maalesef o mümkün değil. Belli yere kadar gidebiliyorsunuz ama bir başka türlü oluşması lazım bu işlerin. Yani siz eğer dönerle buraya işte kendinizi temsil etmek gibi bir şeyiniz var ise, bir avuntu içerisine girdiyseniz vay bizim halimize. Yani utanılacak bir durumdayız o zaman. Biz dönerle bu ülkelerde kendimizi temsil edeceğiz. Bu kültüre bizim katkımız ne olacak, ne olabilir, ne olmalıdır? Eğer zengin bir kültürümüz olduğuna inanıyorsak bunun gereğini yapmak mecburiyetindeyiz. Bunu yapabilecek insanların altyapısı olması lazım. Eğitim seviyesi belli düzeyde olması lazım. Okuyan, yazan kitapla haşır neşir insanlar olması lazım. Aynı zamanda bu biraz da devletlerin de işidir. Kültür elçiliği yapabilecek insanlara ihtiyaç var. Onların desteğe ihtiyacı var. Mesela bizden sonra bu coğrafyada Türkçe konuşacak kuşaklar bitecektir. Değil mi? Şimdi
Evet, evet.
biz neredeyse artık müzelik insanlar haline geldik. Bu insanlara sahip çıkılmalıdır. Bunların yazanına, çizenine devlet sahip çıkmalı, katkıda bulunmalıdır. Çünkü mevcut katkıyı buradaki şeylerden, buradaki ülkelerin mercilerinden, yayın evlerinden görmemiz mümkün değil. Eğer siz kendi ülkenizle Türkiye Müslümana küfrederseniz, hakaret ederseniz, kitap yazarsanız sizin kitaplarınız bestseller olur. Ama hakikati yazdığınızda bunlar sizi görmemezlikten gelir. Sizi görmemezlikten gelen Hollanda'nın, Belçika'nın, Almanya'nın yanında sizin devletiniz de sizi görmemezlikten gelirse bu insana acı verir, ızdırap verir.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Az önce, sizden önce ortak dostumuz Şefik Kantar Bey'le de bir görüşmemiz oldu. O diyor ki Şefik Bey, bizim Avrupa'daki hiçbir tarihimiz layık olduğu şekilde yazılmadı diyor.
Çok güzel.
Yani Avrupa'daki çok eksiklerimiz arasında Avrupa Türklerinin tarihlerinin yazılmasının gerektiğine işaret etti.
Evet.
Şimdi yine ben kitabınızda bir not almışım. Avrupa Türklerin nesilleri kendilerini Avrupalı Türk olarak tarif edebiliyor mu diye bir sıkıntı var diyorsunuz.
Evet.
Yani size göre kimlik bunalımına düşmeden Avrupa Türkleri kendilerini Avrupa Türk olarak nasıl tarif edecek? Nasıl tarif etmeli?
Şimdi Metin Bey, bütün sıkıntımız burada başlıyor zaten. Biz kendi bir çocuğa ad konur. O adla hitap edilir o çocuğa, bir insana. Biz Türkiye'den getirdiğimiz hayatı burada uzun yıllar kullandık. Özellikle birinci kuşağın getirdiği bir hayat anlayışı vardı, hayat tarzı vardı. Davranış biçimleri her şeyle birlikte o süresini bitirdi. Kullanım tarihi bitti deyim yerindeyse. Biz Türkiye Türk'ü değiliz artık. Bunu nereden anlıyoruz? Biz Türk'üz. Elhamdülillah Müslümanız. Ama Türkiye Türk'ü değiliz. Metin Yazarel bile Türkiye'ye gittiğinde belli bir yaştan sonra buraya gelmiş insan olarak Türkiye'ye gittiğinizde bir yere alışverişe gitseniz, bir yere oturmaya gitseniz, bir şey almaya gitseniz Türkiye'nin taciri, tüccarı sizi davranış biçimlerinizden yurt dışına geldiğinizi anlar ve söyler size. Almancı mısın? <laughs> Nereden geldin de söylerler bunu, değil mi? Evet.
Evet, evet.
Bunu siz her ne kadar gizlemeye çalışsanız da.
Yani gurbette yabancı, vatanda Almancı.
Almancı. Evet. Yani bunu demek ki bu davranış biçimlerimize yansımış. Tüketim alışkanlıklarımıza yansımış. Belki konuşma tarzımıza yansımış. Türkçe çok güzel konuşsak da onunla alakalı değil. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu bizim 10 yıllardan beri burada yaşamamızdan kaynaklanıyor. Buradan hareketle diyoruz ki biz artık Avrupa Türküyüz biz. Türkiye Türk'ü değiliz. Çünkü bizi oradan onlardan ayrıştıran taraf davranış biçimlerimiz, dünyaya bakış açımız, çok kültürlü oluşumuz, çok kültürlü toplum içerisinde yaşayışımız, ister istemez bundan etkileniyorsunuz. Bu sizin dezavantajınız değil, bu sizin avantajınızdır. Dolayısıyla biz Avrupa Türkleriyiz. Ama biz Avrupa Türkleri olduğumuzu bir türlü kabullenemedik. Bizimkiler de bu adı koymadılar bize.
Eğer bu adı koyabilirsek, yani Avrupa Türk'ünü Türkiye Türk'ünden ayıran nedir? Yozgat'tan buraya gelmiş, Sivas'tan buraya gelmiş, Konya'dan buraya, Erzurum'dan buraya gelmiş Türk'ün, buradaki Türk'ün oradan zaman içerisinde farklı ortaya çıkıyor. O farklılık bizi Avrupalı Türk yapma noktasına getiriyor. Ötekiler Türkiye Türk'üdür, biz Avrupalı Türk'üz. Ortak değerlerimiz aynı değişmiyor ama biz bu kültür coğrafyasında farklı bir ortamda yetişiyoruz. Zamanla değişiyoruz, İnsan değişebilir, değişebilmelidir ve farklılıklar kazanıyoruz, kazanmalıdır. Dolayısıyla Avrupa Türkleri adını koyabilirsek bize, bu bir kimlik tanımıdır aynı zamanda. Hala bize gurbetçi diyorlar. Yani inanır mısınız? Görünce sinir tepeme çıkıyor derler ya, öyle oluyorum bazen. Yani nasıl gurbetçi olabilir? Üçüncü, dördüncü kuşak dünyaya geldi. Hala Türkiye'deki devlet ricarından tutun da bilmem işte gazeteci, yazarına kadar gurbetçiler geldi, gurbetçiler gitti. Ne gurbetçi? Avrupa Türkleri bunlar ya. Biz Avrupa Türkleriz. Yani bu isim verilmelidir. Bu isim verilmezse biz kendimizle ilgili sıkıntıya doğarız. Sıkıntı aynı şekilde Avrupa Müslümanlarla ilgili aynı şey var. Biz burada yetişen insanlar, özellikle burada doğmuş büyümüş çocuklar ve burada uzun yıllar yaşayan insanlar buralıdır. Ama kök olarak, kültür olarak Avrupalı, Türküz. Dolayısıyla biz Avrupa Türkleriz. Avrupa Türkleri kendi göbeğini kendisi kesmelidir. Kendi ismini kendisi koymalıdır. Bunu hem Hollanda, Belçika, Fransa, Almanya gibi devletler nezdinde, toplum nezdinde hem Türkiye nezdinde bu ismi kendimiz koymamız ve bu markayı kendimiz tescil etmemiz gerekiyor.
Peki süremizin de sonuna geldik. Hatta biraz açtık ama rejideki arkadaşlarımın anlayışına sığınıyorum ben. İhmal edilen Avrupa Türkleri, yani devlet ihmal ediyor. Biz bunu yaşıyoruz. Gizlemeye de gerek yok. Kendimiz de biz kendi içimizde birbirimizi ihmal ediyoruz.
Evet.
Böyle bir ihmal edilen bir toplumun kendi kültürel değerlerini, kültürünü, töresini, ananesini yaşatabilmesi için buradaki örgütlerimiz, derneklerimiz, vakıflarımız, işte dini kuruluşlarımız, bunların dışında kendi kültürümüzü, kimliğimizi yaşatmamız için bana göre şöyle bir fikir, düşünce ortaya atmak istiyorum. Aile bağlarını güçlendirerek aile içerisinde biz varlığımızı, kimliğimizi, kültürümüzü koruyabilir miyiz?
Koruruz. Şimdi son yazdığım kitabın adı Garp'ın Gökkubbesi Altında Türklerdir.
Evet, onu da tavsiye etmiştik, evet.
Bu ismi, evet. Evet, bu ismi düşünerek koydum. Biz burada Garp'ın bir gök kubbesi var.
Yani Batı'nın bu büyük çadırın altında biz de kendi gök kubbemiz, kendi çadırlarımız var, öyle diyelim.
Evet.
Bu gök kubbe, bizim gök kubbelerimiz bazen aile ocağıdır, bazen derneğimiz, cemiyetimizdir, bazen camimizdir, bazen kuruluşumuzdur. Buralarda Müslüman Türk'ün örfü, adeti, geleneği, töresi, dili, kültürü buralarda yaşatılmalıdır. Burada yaşamalıdır. Özellikle aileden başlamalıdır. Ailede yetişen çocuk nasıl yetiştiyse, ne gördüyse toplum içerisinde o şekilde şekillenmeye başlar. Dolayısıyla dediğinize hak payı veriyorum, hak veriyorum. Ben de aynı kanaatteyim. Önce bu aileden başlaması lazım. En büyük öğretmen bu anlamda annedir ve daha sonra babadır.
Peki Mahmut Bey, teşekkür ediyorum. Yani böyle 20 dakikalık, 30 dakikalık sürelerle bunlar konuşulup hallolacak şeyler değil. Beni kırmadınız, davetimi kabul ettiniz.
Evet.
İnşallah başka bir zamanda şu korona denen sıkıntılardan sonra daha geniş, daha geniş bir ortamda tekrar sizi davet ederek bilgilerinizden yararlanmak isteriz, tavsiyelerinizi almak isteriz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bize ayrılan süreyi aştık, sonuna geldik. Bizim için çok verimli bir program oldu. Biz bize bizi konuştuk. Süre yetmedi ama inşallah önümüzdeki günlerde daha geniş, daha farklı bir platformda Mahmut Aşkar'ı tekrardan konuk etmek isteriz. Tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.